Merhaba yıldız öğrencilerim. Bugün matematikten basamak değeri konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Çocuklar hatırlıyor musunuz? Biz basamak adlarımız vardı. Birler basamağı ve onlar basamağı. 46 sayısının birler basamağı 6, onlar basamağı ise 4'ten oluşuyordu. Peki 6'nın ve 4'ün basamak değerleri var çocuklar. Onlar basamağının basamak değeriyle birler basamağının basamak değerini bulurken ne yapmalıyız? Hadi gelin ilk önce 46 sayısını kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu bulalım. 46 sayısı 4 onluk ve 6 birlikten oluşuyor çocuklar. Bakın hatta burada toplam kaç tane var? 40, 4 tane onluktan oluşuyor. Burada da 6 tane. Peki birler basamağı kaç birlikten oluşuyordu? 6 birlikten, bakın basamak değerini buldum. 6. Peki onlar basamağı kaç onluktan oluşuyordu? 4 onluktan, yani toplam 40'tan oluşuyordu değil mi çocuklar? Onlar basamağında basamak değerini böylece bulmuş olduk. 40. Hadi gelin birlikte etkinlikler yaparak iyice pekiştirelim. 38 sayısının 8 basamağının adı ne çocuklar? 8'in bulunduğu basamak adı ne? Birler basamağı. Birler basamağı. Peki 3'ün bulunduğu basamağın adı neydi? Onlar basamağı. Peki basamak değerlerini bulalım çocuklar. Basamak değerlerini bulmadan önce ilk önce 38 sayısının kaç onluk ve kaç birlikten olduğunu bulalım. 38 sayısı 8 birlikten, her zaman birler basamağım benim birliğimi verirdi. Peki onlar basamağım kaç? 3. Kaç onluktan oluşuyormuş? 3 onluktan oluşuyormuş. Peki çocuklar, gelelim basamak değerini bulmaya. Birler basamağının basamak değeri kaç? Evet, 8. Peki onlar basamağının basamak değerini bulurken nasıl yapacaktık? Çocuklar, onlar basamağı kaç onluktan oluşuyordu? 3 onluktan oluşuyordu. 3 onluksa o zaman basamak değerini bulmak için 3 onluk hangi sayı eşitti? Bir onlukta 10 tane sayı varsa 10, 20, 30. O zaman onlar basamağının basamak değeri de 30. Hadi gelin diğerini yapalım. Çocuklar ilk önce bakın bu sefer bize ters yapmış. Basamak değerlerini vermiş. Basamak adını istemiş ve sayımızı istemiş. Burada da kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu söylemiş bize. Hadi gelin ilk önce 7 onluk 3 birlikten oluşan sayımızı bulalım. 7 onluk 3 birlikten oluşan sayımız kaç çocuklar? 73. Peki 73 sayısına bakalım. Doğru mu yaptık?
Basamak adlarını bir yazalım. Her zaman sağ taraftaki neydi? Birler basamağıydı. Soldaki ise onlar basamağı. Çocuklar, peki onlar basamağının basamak değeri 70 ise benim onlar basamağımdaki rakam kaçtır? 7. Neden? 7 onluktan oluşuyor. Peki birler basamağının basamak değeri 3 ise benim birler basamağımdaki rakam kaçtır? 3'tür çocuklar. Çünkü 3 birlikten oluşuyor. Sayım 73. Hadi gelin buradaki etkinliklerimizi yapalım. İlk önce basamak adlarını bulalım. Sonra da basamak değerlerini bulalım. 2 sayısının basamak adı ne çocuklar? 2 her zaman sağ taraftaki neydi? Birler basamağı. Basamağı şöyle B diye kısaltıyorum. Peki 5 sol taraftaki neydi? Onlar basamağı. Onlar B basamağı. Peki birler basamağının basamak değeri ne çocuklar? 2'nin basamak değeri ne? Kaç birlikten oluşuyordu? 2 birlikten oluştuğu için 2. Peki onlar basamağındaki 5 sayısının basamak değerine, yani onlar basamağının basamak değerine 5 onluktan oluştuğuna göre bir onlukta 10 tane varsa 5 onlukta 50 tane var. Hadi alttakini yapalım. 10 sayısının 0 bulunan basamağın adı ne? Birler basamağı, her zaman sağdaki birler basamağı. Peki sol taraftaki neydi? 1 neydi çocuklar? Onlar basamağı. Peki birler basamağının basamak değerini bulalım. Sıfırın basamak değeri ne çocuklar? 0, 0 birlikten oluşuyor. Peki onlar basamağının basamak değeri? Onlar basamağında hep onluklarımız vardı. Bir onluğumuz olduğuna göre onlar basamağının basamak değeri ne çocuklar? 10. Bu sefer bize basamak değerini vermiş, basamak adını ve sayıyı istemiş. Her zaman sağ taraftaki neydi çocuklar? İlk önce onları yazalım. Birler basamağı. Peki sol taraftakinin ismi neydi? Onlar basamağı. Peki çocuklar, birler basamağının basamak değeri 4 ise bizim sayımızdaki birler basamağındaki rakam kaçtır? 4 birlikten oluşuyor burada. 4'tür. Peki onlar basamağının basamak değeri 40'mış çocuklar. Benim onlar basamağındaki rakamı nasıl bulacağım? 40 kaç onluk eder çocuklar? 40 4 onluk eder değil mi? 4 onluk ettiğine göre o zaman onlar basamağıma da 4 yazar mıyım yine? 4 onluğun, yani onlar basamağın basamak değeri 40 olmaz mı yine? Doğru yaptık. Tamam mı? Siz de böyle yapacaksınız. Hadi diğer sayfaya geçelim. Şimdi çocuklar birlikte cevaplayacağımız sorularımız var. Hadi çözmeye başlayalım. Birinci sorudan başlayalım.
Aşağıdaki sayılardan hangisinin onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 40'tan küçüktür? Bizden onlar basamağındaki rakamı ilk önce bulmamızı istiyor. 53 sayısının onlar basamağındaki rakamı yuvarlak içine alalım. 3 müdür, 5 midir? 5'tir tabii ki. Onlar basamağı her zaman sol taraftakiydi. 44 sayısını alalım şimdi. Bir de 22 sayısını alalım. 44 sayısının onlar basamağı 4. Onlar basamağı 22 sayısının 2. Şimdi onlar basamağının rakamı, onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 40'tan küçüktür diye sormuş bize. Hadi gelin bakalım. Burada 53 sayısındaki yani onlar basamağındaki basamak değerini bulalım. Bunun basamak değeri ne çocuklar? Basamak değeri diye yazdım. Çocuklar 5 onluktan oluştuğuna göre 50 değil mi? Evet. Peki bunun 4 onluktan oluştuğuna göre basamak değeri 40. Peki 22'nin? 22'nin ise basamak değeri, onlar basamağının basamak değeri kaç çocuklar? 20. Şimdi bize demiş ki basamak değeri 40'tan küçüktür. 50 40'tan küçük mü? Hayır. Peki 40 40'tan küçük mü? Hayır, 40 40 eşittir. Peki çocuklar 22 sayısının onlar basamağındaki basamak değeri 20 40'tan küçük oldu mu? Evet oldu. O zaman cevabım C seçeneği 22. Hadi gelin ikinci soruya geçelim. 19 sayısına 6 eklersek yeni oluşan sayının birler basamağının basamak değeri kaçtır diye sormuş. İlk önce 19'a 6 ekleyeceğiz çocuklar. 19 ile 6'yı toplayacağız. Toplama işlemlerinde her zaman birler basamağına toplamaya başlarım. 9 ile 6'yı topladım. 5, elde var 1, 1, 1 daha 2, 25 etti. İlerleyen videolarımızda eldeli ve eldesiz toplamalarda öğreneceksiniz çocuklar toplama işleminde. Benim sayım 25'miş. Peki 25'in basamak değerini sormuş ama birler basamağının, bakın burayı kaçırmayın, birler basamağının basamak değerini. Peki 25'in birler basamağı neresi çocuklar? Yuvarlak içine alalım. Birler basamağı 5'ti çocuklar. 5'in basamak değeri kaçtır sizce? 5 birliği 5'tir. Yani cevabım C seçeneği. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan 2 fazladır? Birler basamağındaki rakamı onlar basamağındaki rakamdan 2 fazla olacak. Bakalım. 23 sayısı.
23 sayısında çocuklar birler basamağındaki rakam, şöyle yapalım. Birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan kaç fazla? 1 fazla burada. 3 2'den 1 fazladır. 46'ya gelelim. 46. Bakalım birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan kaç fazla çocuklar? 2 fazla. Peki gelelim 53 sayısına gelelim. 53. Peki 53 sayısındaki birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan fazla mı eksik mi? Eksik bu sefer. 2 eksik. Bizden neyi sormuştu çocuklar? 2 fazla olanı sormuştu. Yani 46. Cevabım B seçeneği. Hadi diğer sayfamıza geçelim. Son iki sorumuz çocuklar. 7 onluk ve 1 birlikten oluşan sayının onlar basamağının basamak değeri kaçtır? İlk önce 7 onluk ve 1 birlikten oluşan sayıyı bulmam lazım değil mi? Hadi bulalım. 7 onluktan 1 birlikten oluşan sayım neydi çocuklar? 71. Onlar basamağının basamak değerini sormuş. Hemen onlar basamağını yuvarlak içine alalım. Bunun 7'nin basamak değerini sormuş. O zaman şöyle yazalım. Onlar basamağı 7 değil mi? Peki onlar basamağının basamak değerini yazalım. Onlar basamağının basamak değeri. Onlar basamağı kaç onluktan oluşuyor? 7 onluktan oluşuyor. 7 onluktan oluşuyorsa benim basamak değerim kaçtır? 70. Peki benden neyi sormuş? Zaten onlar basamağının basamak değerini sormuş. 70 çocuklar. C seçeneği. Son soruya gelelim. 16 sayısına 4 onluk ve 2 birlik eklenirse yeni oluşan sayının birler basamağı onlar basamağından kaç fazla olur? İlk önce çocuklar benim 16 sayısına 4 onluk ve 2 birlikten oluşan sayı eklemem lazım. 4 birlikten, 4 onluktan ve 2 birlikten oluşan sayım kaç benim? 42 değil mi? 42. Peki 42 ile benim neyi toplamamı istemiş? 16'yı toplamamı istemiş, eklememi istemiş. Topladım. Birler basamağından başladım 8. 4 ile 1'i topladım 5. Yeni oluşan sayım 58'miş. Şimdi sormuş ki bana birler basamağı onlar basamağından kaç fazla? Yani birler basamağı onlar basamağından kaç fazla? Bakalım. Birler basamağı 8, onlar basamağı 5. Peki kaç fazla çocuklar? 3 fazla. Cevabım C seçeneği.
Çocuklar, bu videoda sizlerle birlikte basamak değerlerini öğrendik. Sizler de bol tekrar yaparak, testler çözerek, etkinlikler yaparak konuyu pekiştirebilirsiniz.